Son Mühür ekranlarından günaydın, gün başlıyor. Saatlerimiz onu gösteriyor. Hafta içi her gün olduğu gibi sizlerle buluşmaya devam ediyoruz. Haftayı ortaladık. Günü gündemi değerlendiriyoruz. Hem ülke gündemini hem de elbette ki İzmir özelindeki önemli başlıkları ekranlarınıza taşımaya çalışıyoruz. Farklı pencerelerden farklı değerlendirmeler almak istiyoruz konuklarımızdan. Bunu yaparken sosyal medya hesaplarımızdaki canlı yayınlarımızın altına yaptığınız yorumları da elbette ki bir taraftan takip etmeye çalışıyoruz. Zaman zaman <clears throat> yayın esnasında hepsine yetişemesek de yayın sonrasında da mesajlarınızı okumaya devam ettiğimizi belirtmek isterim. Önemli bir konuğumuz bizimle birlikte stüdyomuzda. Ağrı'yı konuşacağız detaylarıyla. Güzel bir festival gerçekleştirilecek yine bu ay içerisinde. Hem federasyonu hem İzmir'deki Ağrılıları hem bu festivali. Tabii geleneklere, göreneklere de şöyle bir gidip belki yad ettiğimiz anılar da olur sohbetimiz esnasında. Ege Ağrı Kültür Federasyonu Başkanı İsmail Kaya bizimle birlikte stüdyomuzda. Merhaba, günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, çok teşekkür ederim, hoş buldum. <clears throat> Ben de sabah sabah bizleri izleme zahmetine katlanan bütün hemşerilerimize, izleyicilerimize, İzmir halkına, Ege halkına selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Günaydınlar olsun diyorum. Teşekkür ederim Ayşegül Hanım.
Çok sağ olun. Şimdi konuşacağımız çokça şey var. Hemşeri derneklerine ve federasyonlarına ayrı bir bakış açımız var. Bizi izleyenler bileceklerdir. Çokça ağırlamaya çalışıyoruz. Çünkü o renkli kültürü bir arada tutmak için sizler bir çaba gösteriyorsunuz.
Çok teşekkür ederiz. Evet.
Biz de o çabaya ancak bu şekilde destek olabiliyoruz.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Dolayısıyla bizler için kıymetlisiniz. Şimdi önemli çalışmalar var. Hepsinden bahsedeceğiz ama federasyonu biraz tanıtarak ve anlatarak başlayalım isterseniz.
Tabii, öncelikle dilerseniz ben kendimle başlayayım.
Buyurun.
İsmail Kaya ben, Ağrı Patnosluyum. Siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler alanında yüksek lisans yaptım. Son 3 senedir de sivil toplumla bir şekilde ilişkilendim ve Ege Ağrı Kültür Federasyonu'nun başkanlığını yürütüyorum şu anda. Ege Ağrı Kültür Federasyonu benim 3 senedir takip ettiğim sivil toplumculuk hayatının bir neticesi olarak 4 ay önce doğdu. Çeşitli derneklerde, özellikle Ege Patnoslar Derneği'nde, ondan öncesinde Türkiye Patnoslar Platformu'nda hala devam ediyor. İzmir Patnoslar Platformu'nda çeşitli çalışmalarım vardı. Maalesef ülkemizde çok ciddi bir dernekleşme enflasyonu var.
Hı hı.
Sosyal medyada hesap açar gibi bir dernekler oluşuyor. Oluşmasında hiçbir sakınca yok. Ancak aktif kullanılmaması, hemşerilerimizin hizmetine bu yönde katkı sunulmaması noktasında bazı kaygılarımız var.
Bu yönde bir sıradanlaşma, bir hantallaşma hissettiğimiz için 4 ay önce bir federasyon kurma gereği duyduk. Federasyonumuzu son derece kendini geliştirmiş, donatmış insanlarla bir araya gelerek kurmaya gayret gösterdik. İkinci önemsediğimiz şey biraz gençliğin dinamizmini yakalamaya çalıştık. Özellikle bu konuda getirdiğimiz iki tane kuralımız var. Birincisi 50 yaş üstü başkanlık yapamaz. İkincisi iki dönemden fazla kimse başkanlık yapamaz. Böyle bir çalışmayla
Şimdi böyle şeyler gelince federasyonlardan, derneklerden ya da meslek örgütlerinden ben hep diyorum ki yani yerelde de iktidarda da siz bazı şeyler değişmeli diye temelden mi başlıyorsunuz?
evet, değişiyor.
Yani biz örnek olalım yürü. Mesela baroda da yine konuşuyorduk meslek örgütleriyle de, eski baro başkanı avukat Aydın Özcan'la da konuşuyorduk zaman zaman.
Evet, selamlar olsun kendisine.
Ona da aynı şeyi söylemiştim mesela. Siz bir örnek, bir adım mı sergilemek istiyorsunuz? Demek ki bu koltuk ve sürekli bir işin başında olmak insanoğlunun doğasına herhalde biraz aykırı düşüyor.
Tabii şimdi bununla ilgili de çok uzun zaman önce yapılmış bir tespit var. Yani işte 50 senedir falanca koltuğu kimseye bırakmıyor diye eleştiren gazeteci de 50 senedir o köşeyi kimseye bırakmıyor mesela.
Evet. Doğru.
Dolayısıyla sivil toplum kuruluşları toplumun önemli bir parçası oldukları için tabandan tavana böyle bir etkileşim, böyle bir değişimin yaşanması gerekiyor zaten. Ancak toplumda böyle bir değişim süreci başlatılabilir. Tabanda yaşadığınız her şey çünkü tavana sirayet ediyor. Çünkü günün birinde başbakan da o sivil toplumlardan ya da işte o halk içinden doğup oraya gidiyor. O cumhurbaşkanı da aynı şekilde oradan geliyor. O milletvekili de, o belediye başkanı da oradan geliyor. Dolayısıyla siz böyle bir kültür yerleştirdiğiniz zaman insanların arasına, toplumun arasına, evet ben bir dönem, iki dönem ya da gücüm el verdiği ölçüde hizmet edeyim, el vermediği ölçüde, çünkü dünya çok hızlı değişiyor. Yani bugün bizim 10 sene önceki üniversitelilerin, bugünkü üniversitelilerin yaşayış biçimini, düşünme biçimini yakalaması mümkün değil.
Doğru.
Gençliğin dinamizmine alan açmak gerekiyor. Biz bu noktada biraz bir bakış açısı, bir perspektif geliştirmeye çalıştık tabii.
Ya her şey çok değişti. Ya hele ki şu son zamanda hep Z kuşağı diye gerçi siyasetçilerin ağzından daha çok duyar olduk. Genelde akademisyenlerin ağzından duyardık. İşte X kuşağı, Y kuşağı, Z kuşağı ama bu dönem Z kuşağı artık nasıl bir farkındalık yarattıysa siyasetin de gündeminde çok çok konuşuldu.
Evet.
İşte teknolojinin hayatımıza dahil olması, artık dünyada neler yaşandığını gençlerin çok net görmesi, dolayısıyla kendi hayatlarını sorgulaması, ülkelerini, şehirlerini, yaşadıkları bölgeleri sorgulamasına neden oldu. Bunu da anlayabilecek ortada bir jenerasyona da biraz ihtiyaç var. Yayın öncesi ben dedim ya, Genç başkanlara ihtiyaç var aslında.
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle. Sivil toplum kuruluşları zaten hem kurumlar hem kuşaklar arası, hem bürokrasi hem halk arası köprü görevi gördükleri için tam da aslında bu onların çalışma alanı diyebiliriz. Bu konuda lokomotif olmak durumundadırlar. Biz de bu konuda yoğunlaşmaya çalışıyoruz.
Ya gençleri de şöyle not alayım da onu unutmayayım. Gençleri hem federasyonda hem derneklerde hem belki siyasal aktif hayatta siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Belki federasyon üzerinden de konuşabiliriz ilerleyen dakikalarda. Çünkü gençler biraz sanki bu tip konulardan bir adım geri kalıyorlar gibi geliyor. Sizin gözlemlerinizle merak ediyorum.
Sivil toplum itibariyle söyleyeyim. Sivil toplumda maalesef çeşitli sivil toplum kuruluşları kişisel ikbal noktasında kullanıldıkları için gençler genellikle ya ben eğitimliyim, bir lisans diplomam var ya da bir yüksek lisans diplomam var. Birilerinin koltuk sevdasına, birilerinin kişisel ikbal temin sevdasına neden kendimi araç edeyim noktasında ayrışıyorlar. Fakat biz <clears throat> çok affedersiniz, kısa zamanda yaptığımız değişikliklerle, yaptığımız çalışmalarla gençliğin bu noktada bir cazibesini yakaladık diyebiliriz. Yönetimimizin %80'i gençlerden oluşuyor. Yani tabii bir kota koymadık. Biz kotaya karşıyız. Kurumsal anlamda kotanın liyakati biraz baltaladığını düşünüyoruz. Liyakat ölçüsünde her yaş grubuna, her cinse, her ırka açığız. Ama liyakat ölçüsünde yine de gençliği önemsiyoruz. Bu noktada gençliğin bize bir teveccühü var. Özellikle benim yol arkadaşlarımın hemen hemen hepsi 50 yaş altı. Hatta 30 yaş altı diyebilirim. 20 ile 30 yaş arası çok fazla genç arkadaşlarımız sahada aktif olarak çalışıyor.
Da gençler var. Hele ki çünkü en çok o yaş grubu bir adım daha geri duruyor gibi geliyor ama bir taraftan da tabii sizlerin ya da örnek olacak başka yönetimlerin, federasyonların, sivil toplum kuruluşlarının o gençleri biraz daha işin içinde aktif tutmaya yönlendirici tavır sergilemesi önemli.
Verdiğiniz şey çok önemli. Yani siz eğer hani ilkokulda meşhur bir hikaye vardır. Kargayla tilki hikayesi. Siz tilkiye karganın yemek yediği kapta yemek verirseniz o iş tutmaz. Yani tilki oradan yemek yiyemez. Dolayısıyla gençliğe yönelik projeler üretmek zorundasınız.
Doğru.
Bu projeler, bahsettiğim projeler belki toplumda algılandığı gibi yozlaşan projeler değil. Kendi kültürünüzü ona göre inovatif çalışmalarla uyarlamanız gerekiyor. Modernize etmeniz gerekiyor dokusunu bozmadan.
Bunu yapabildiğiniz ölçüde gençlere ulaşabiliyorsunuz. Açık açık söylemek gerekirse ben gençliğe ulaşmak noktasında hiç problem yaşamıyorum. Hatta gençlerin çok yoğun, kurumsal anlamda söylüyorum, kişisel söylemiyorum, teveccühleriyle karşı karşıyayız.
Ya ne güzel. Peki üye sayısında nasıl bir durum var? Gerçi 4 aydan bahsediyoruz ama.
Şöyle, federasyon tabii derneklerden oluştuğu için 7 ayrı derneğimiz var. Bu derneklerimizde de üye olan yaklaşık 10-15 bin civarında üyemiz var.
İzmirli, yani İzmir'de yaşayan Ağrılılar fazla mı görünüyor şu an?
Şöyle,
Ya da Ege'de baktığımızda?
bununla ilgili yani ben en son yaptığım çalışmada sadece Ağrı doğumlu, yani doğum yeri Ağrı olan, İzmir'de doğmuş olan Ağrılı'dan bahsetmiyorum ya da işte
Yeni nesilden bahsetmiyorum diyorsunuz.
çeşitli sağlık sorunlarından dolayı Ağrı'dayken de gidip Van'da doğmuş, Van'daki hastanede doğmuş, Erciş'teki hastanede doğmuş, Erzurum'daki hastanede doğmuş Ağrılı'dan bahsetmiyorum. Sadece doğum yerinde Ağrı yazan 58 bin Ağrılı tespit ettim geçtiğimiz hafta içerisinde. Konuşulan rakamlara göre, resmi rakamlara göre 250 bin üzerinde Ağrılı yaşıyor İzmir'de. Fakat biz bakıyoruz işte 50 sene, 60 sene önce İzmir'e göçmüş gelmiş, işte artık kütüğünde İzmir yazıyor.
Hı hı.
Ya da doğan çocukları Ağrı'yı pek neredeyse haberdar değil. Bu noktada yarım milyona dayanan bir nüfus yoğunluğundan bahsetmek mümkün diyebiliriz.
Ya siz şimdi hazır konuyu çocuklara getirmişken zaman zaman biz bunu da bu stüdyoda çok çok konuşuyoruz. Orada doğan anne babalar ya da dedeler, nineler var. İşte dede nine doğmuş, çocuklar doğmuş ya da gidip gelmişler belki ama son şimdiki jenerasyon hemen hemen babasının ya da dedelerinin doğduğu toprakları hiç görmeyen, oradaki kültürleri hiç, kültürü daha doğrusu canlı olarak hiç deneyimlemeyen, hatta bir kısmını belki de bilmeyen bir jenerasyonla karşı karşıya kaldıklarını söylüyorlar.
Tabii.
Ağrı'da da, Ağrılılarda da var mı aynı durum?
Maalesef Ağrılarda da var. Tabii kültürün en önemli aktarım unsurlarından bir tanesi de dildir. Mesela bizden bir önceki kuşak işte dilini konuşabiliyor, ana dilini, Kürtçeyi konuşabiliyor. Bizim kuşak da böyle bir kıyısından, köşesinden, bir yerinden yakalamış bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ama gençlik, genç kuşak biraz daha bu konuda maalesef şanssız diyebiliriz. Çünkü dil bir zenginliktir, o sebeple şanssız diyorum. Yani bir insanın iki dil, üç dil bilmesi çok önemli bir şeyi diyebiliriz, şanstır diyebiliriz. Dolayısıyla bu noktada biraz şanssızlık yaşanıyor ama son zamanlarda özellikle gençlerin ana dillerine yönelik bir merakı da baş göstermeye başladı. Hatta bunu akademik bir şekilde yapmaya çalışıyorlar. Bu noktada böyle bir çalışmalar bütünlüğüyle bu sorunu gidermeye çalışıyoruz. Bunu bir farkındalığa dönüştürmeye çalışıyoruz. Yeniden insanların resmi dille beraber kendi dilini de